Bizi de çek.
Ön, önceki geldiğimizde şurada yemiştik biz.
Gel.
Yukarıda okul varmış. Ha, okulun önündeki Kıbrıs şeyi gözüküyor mu?
Göküş gel.
Bak üstünü kırmızı yapıyorlar. Onlar kanlı Kıbrıs olarak görüyorlarmış. Öyle bir şey vardı, anlatmıştı o zaman. Ben bir yandan şöyle çekeyim. Bir yandan Ayşegül bizi çeksin. Şimdi buradan sol tarafa doğru çıkınca.
Bak.
Haydi kız. Şuradan sol tarafa.
Baya baya
Şuradan çıkınca bak şurası. Nerede? Dur, parmağımla gösteremiyorum. Şu, evet. Orası Pargalı İbrahim. Hı. Şurası satılık mı Ayşe, alalım mı? Bak for sale. Şu tepe.
Kaç milyon dolar istiyor acaba?
<laughs>
Aa, kapakmış bunlar.
Ayşegül bu, buradan hatırlamış.
Evet.
Buraya geldiğimizi. Yayaya da yol vermiyor bunlar ey. Kimis kurabiyesi. Burada kavala satılır, helal sertifikalıdır. Hadi bakalım.
Bence solda çarşıyı gezelim. Gördün mü? Çarşı
Şimdik.
Oturup burada da bir şeyler içebiliriz.
Olabilir hayatım. Şu Pargalı'ya bir gidelim.
Börek de var.
Bunun böreği daha güzel duruyor yalnız Meryem.
Aynen.
Soldan. Bak burada Pargali. Gel. Şurada su kemeri var.
Ya su öyle mi yazılıyor acaba?
Nerede?
Karşıda.
Nerede aşkım, göremiyorum.
Karşıda işte ya su. Ekrana gösterme.
Var.
Gel.
Bence öyle yazıyor.
Kapadokya mı? Kapadokya kavala kurabiye. Öyle değildi galiba ya. Bilemedim.
üç paket on euroymuş burada.
İyiymiş.
Aynen.
Evet. Gel.
E niye Pargali'nin önüne bunları koymuşlar?
Bak buraya.
Olmadı bir daha çek.
Aa, çarşıya gir.
Şöyleymiş. Aa dur, kameranın önünden şey gelmiş.
Orada bir yerden Jumbo vardı. Ha, evet ama solda.
Ha o girdiğimiz Jumbo. Yola Jumbo'yu gördük. O girdiğimiz Jumbo o Jumbo'ydu. Daha büyüktü.
Evet, e, Kavala'ya geldiğimizde girdiğimiz oradaydı ama e, biz otobandaydık, o solda kaldı.
Ters taraftaydı.
E, dönüşte denk gelirse gideriz tabii.
Dönüşte gidelim.
Şimdi bu çarşıyı gezelim.
Dönüş yolu galiba oradan döneceğiz zaten. Şimdi şuradan yukarıya doğru çıkıyorsun.
Hiç nedir?
Şuradan yukarıya doğru çıkıyorsun.
Aynen.
Sağ taraf imarethane.
Evet. Ay hiç çıkamayacağım ama ya.
Orası da Osmanlı yapılarından.
Çıkalım mı? Çıkmayalım.
Yok, anlatıyorum şimdi zaten.
Ha.
Görmek isteyenler bir önceki <laughs> önceki videolarımıza bakabilirler, orada var.
Ha.
Oradan tekrar soldan yukarı, sen şuradan sıcak şarap almıştın ben. Şuradan yukarı doğru çıkıyorsun, bak şurada zaten şeyler üstleri gözüküyor. Kale de var orada. Ee, şey de işte. Heykelin de Mehmet Ali Paşa'nın heykelini de oraya dikmişler.
Mehmet Ali. Şuradan biz karşıya, çarşıya gidelim ya.
Şimdi daha önce biz oraları gezdiğimiz için buralarda birazcık şehir keşfedelim şimdi.
Çarşıyı gezelim. Market burada.
Aa, o şey market. Uzo'yu bulduğumuz market aslında.
Aa doğru. Evet.
Uygun o.
Şuradan çarşıyı gezelim. Belki çarşıda kahveci falan vardır ileride. Kavala kurabiyeleri falan bakalım.
Bakalım, keşfedelim işte.
Evet.
Önceki sefer geldiğimizde turla beraber gelmiştik biz.
Evet, o yüzden belli yerleri gezdiriyor.
Onlar yönlendirmişti. Ben yanlış yeri göstermiyoruz değil mi Pargalı diye?
Acıkırsan söyle.
Burasıydı.
Camiye de şey,
O kiliseye dönmüş iyice.
camiydi kiliseye dönmüş. Öyle demiş miydi acaba Cüneyt'te?
Sonradan çevirmişler mi demişti.
Olabilir.
Tamam, oradan birazcık tam şey yapamadım.
Soldan gidelim herhalde.
Emin olamadım.
Feta. Zeytinyağı otuz üç buçuk. beş litresi.
Yani iyi mi?
Ee,
Normal.
Yani.
Oralarda yirmilere görünce şeyde garip mi geldi Dedeağaç?
Ha, şu markettekine de bakalım fiyatına. Bu uygun market.
Bakalım.
Şunlar ne?
Mumlar. Orada demiştik ya mum.
Hı hı.
Karşıya geçip oradaki çarşının içinden öyle takılalım. Şu J D ne acaba?
Olur.
Ha?
J D.
Oradaki yeşil saati gördün mü?
Public'e girelim yine Ayşegül bir şeyler bakacak galiba.
Nerede yazıyor J'de?
Hı.
Gelin hadi gelin gelin.
Ben de gördüm. Oradaki yeşil saati gördün mü? Çok güzeldi.
J'de nerede yazıyor?
Ama bilmiyorum.
Ha.
Bilmiyorum. Sen saati gördün mü?
Görmedim aşkım.
Su yeşili şekilde ekranı vardı. Çok güzel gülmüştü böyle.
Fabrikten ne bakacaksınız?
Ayşegül bakınacak.
Biz şuradan devam ediyoruz. Biraz çarşı içi gezmeli. Burada da börekler çıktı meydane.
Hayır.
Kahve koktu. Sana koktu mu Ayşegül?
Evet.
Buralarda da park yeri yok. Öyle bir turist akını da yok bence şu an Merviş.
Aynen ama.
Ona rağmen park yeri yok. Engelli yerlerine de çatır çatır park etmişler valla.
Görünüyor yerde leopar desen var.
Geri döneceğiz.